Konuşmayalım. Evet. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şu soruya gelmiştik. Bunu yapmıştık. Evet, şu üçüncü soruda tam başlayacakken değil mi? Zoom bizi attı. Hadi bakalım. Şimdi bakın açı çok önemli burada, 144 derece görüyor musunuz? A'yı da vermiş bize. Değil mi? Koni yapıyor. Büyük parçalardan büyük olanı, büyüğü kıvırıyor. O zaman kaç derece kıvrılıyor? 216 derece kıvrılıyor. Bir koni yapılıyor. Taban yarıçapı nedir diyor. Bakın küçüğü kıvırmıyormuş. O zaman R bilinmiyor. A 10 zaten. 216 bölü 360 arkadaşlar. Bu kadar basit. Şu sıfır şu sıfırı götürürse R'yi buradan 6 olarak ne yaparsınız siz? Bulursunuz. Yüksekliği de hacmi de sorabilirmiş. Bak 6, 8, 10 üçgeni geliyor. Bu 6, 10. Burası da nedir? 8'dir. Bunun hacmi nedir deseydi gene onu da ne yapabilirdik? Cevaplayabilirdik. Gördünüz mü? O formül önemli arkadaşlar. O formülü lütfen unutmayalım. Bakın buraya bakın. Taban yarıçapı 2 birim olan ana doğrusu 2 kök 10 olan 2 kök 10 olan tabanı açık dik dairesel koni biçimdeki kağıt açılıyor. Tamam, açtık kardeşler. Daha sonra bu kağıdın yarıçaplarının orta noktasından tamam kesiliyor. Benzerlik yapacağız. Elde edilen koninin hacmi nedir diye soruyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Tam böyle ortadan kesiyorsak ben direkt şey yapmayayım ki hiç. Uğraşmayayım. Değil mi? Yani şu yukarıdaki kısmın hacmini bulayım. Bu 8V bana 1V'yi soruyor aslında. Öyle değil mi? Direkt söyleyebilirim. Yani şöyle aşağı doğru gelseydi bu. Şu tam orta nokta oluyorsa bu 1V'ye bu 7V olacaktı. Çünkü 1 bölü 2'nin kübü. Doğru mu efendim? Peki o zaman bitti. Ben yüksekliği bulurum. 6 mıdır? Pisagor'dan. O zaman pi arkadaşlar 2'nin karesi 6 bölü 3'ü ne olduğunu biliyorum ben. 8V olduğunu biliyorum. Şu şunu götürürse 2, 8'ler de giderse demek ki benim aradığım hacim neymiş? Pi'ymiş. Gördünüz mü? Bu. Bu kadar basit olayımız. Okey. Anlaşıldı herhalde. Kolay bir örnekti. Bunu yapmıştık. Bunu da yaptık hatırlıyorum. Bunları yaptık. Evet, şurada bunu yapmamıştık. Boş bırakmıştık diye hatırlıyorum. Evet, birinci örnekten devam edelim. Yüksekliği 12 birim olan iki boş bir dik dairesel silindirin içine şekil 1'deki gibi yüksekliği 12 birim olan bir dik koni yerleştirilmiştir. Tamam. Sonra ne oluyor? Bu silindirle koni arasında boşluğun tamamı suyla doldurulmuştur.
Tamam. Bu arası suyla doldurulmuş. Bunu şunu söyleyin direkt. Bu 1V iken bunun tamamı 3V'dir. Çünkü bunda bölü 3 var. O zaman 2V'lik yer suyla doluyor. Dikkat et. Tamam, bunu hemen söyle. Ondan sonra ne diyor? Bu silindirle koni arasında boşluğun tamamı suyla doldurulmuştur. Sonra koni şekil 2'deki gibi silindirin dışına çıkarılıyor. Tamam. Dışında duruyor. O zaman 2V 3'te 1 ise hemen yüksekliği 8 diyorum. Katılıyor musunuz bana? Çünkü 3V 12'ye denk geliyorsa 2V 8'e denk gelir. Okey? Hemen orantı kurdum. Sonra ne diyor? Dışına çıkarılıyor. Tamam kardeş. Buna göre şekil 2'deki cisim şekil 3'teki gibi ters çevrildiğinde suyun yüksekliği ne olur diyor. Süper bir soru olmuş. Arkadaşlar şurası 2V, o zaman bu 1V'lik yer alıyordu zaten. Peki bu da 1V kalmadı çünkü su 2V zaten. Kardeşim şunun yüksekliği zaten 12 idi. Onunla aynıydı. Peki ben 1V'ye denk geliyorsam benim yüksekliğim 4 olmaz mı arkadaşlar? Çünkü 3V 12'ye denk geliyorsa burada 2V'lik boşluk var. 2V 8'e denk gelir. 1V de 4'e denk gelir. O zaman 12 4 daha benim yüksekliğim nedir? 16'dır. 10 numara bir soru olmuş arkadaşlar. Tam ben olsam sınavda sorardım yani. Kesinlikle. Tamam. Anlaşıldı mı? Güzel. Bakın yine bir koni sorusu silindirle beraber. Şekil 2'deki düzenekte taban yarıçapları 6 birim olan koni ve silindirin yükseklikleri sırasıyla 9 birim ve 12 birimdir. Eyvallah. Koninin tamamı doluyken içindeki sıvı silindire boşaltılırsa silindeki biriken sıvının hacminin silindirin boş kalan hacmine oranı nedir diyor. Tamam. Yani buranın yarıçapı 6, bu da mı 6? Evet. Değil mi? Evet. Tamam. O zaman direkt şey yapabiliriz. Yüksekliklerle bağlantı kuralım ya da hesaplayalım. Ya çok da zor değil. Pi 6'nın karesi çarpı 9 bölü 3. Pi 6'nın karesi hep tekrar edecek. İsterseniz onu hiç kullanmayalım. 9 bölü 3 burası 3V yer mi alıyormuş? Doğru mu arkadaşlar? Peki burada ne olacak o zaman sevgili arkadaşlar? Benim pi 6'nın karesi çarpı 12. Pi 6'nın karesi tekrar ediyor. Buna V diyorum. Bu 12V'lik bir yermiş. 3V'lik yer dolarsa 9V'lik yer boş kalmaz mı? Diyor ki silindirin boş kısmının nedir? Biriken sıvının hacminin 3V'nin boş hacmi oranı 3 bölü 9. Nedir? 1 bölü 3'tür. Gördünüz mü? Bakın ne kadar pratik. Okey.
Anlaşıldı? Geçiyorum. Bak burada yine bir kesik koni var. Bakın. Onur taban yarıçapları 3 ve 6 birim olan, yüksekliği 4 birim olan kesik koni şeklindeki kütüğün 4'te birini kesmek istiyor. Kes kardeş. Onur'un kestiği parçanın hacmi kaç pi birim küptür? Yani 4'te birini istiyor bana. Normal hacmi bu. Onu ne yap kardeşim diyor. 4'te birini al diyor. Peki şöyle yeniden çizeyim isterseniz. Şöyle, şöyle ve şöyle. Doğru muyum? Şu kaçmış? 3'e 6 mıymış? Bitti o zaman. 3'e 6 ise bitti. 1V'ye 7V. Doğru mu kardeşler? Peki 7V'nin 4'te birini soruyor. O zaman 7V bölü 4 nedir diye arayacağım ben. Anlaştık? Peki yüksekliğim kaçmış? 4. Bu 4 ise bu da 4'tür. Çünkü 3'e 6 tam ortadır. Bana 1V'yi hesaplamak çok kolay. Pi 3'ün karesi çarpı 4 yükseklik. Ucu sivri olduğu için bölü 3. Şu 3'ler giderse 1V 12 pi'ymiş. Peki 7 bölü 4V'yi arıyorum. Yani 7 bölü 4'ü 12 pi ile çarpacağım. Vücut 3 pi, 7 kere 3 pi 21 pi olarak bulunur. Al sana yeni tarz soru işte. Doğru mu? Kütük mü? Kütük. Değil mi arkadaşlar? Evet, bunları yapmıştık. Anladınız değil mi soruyu? Bakın kolay arkadaşlar. Piramit daha kolay bence. Prizmada soru tipi biraz daha fazla. Eğer bakmadığım soru tipi varsa onu da yapacağım bu arada. Şimdi yaptıklarımı geçiyorum. O gün yaptıklarımı. Bu ne? Bu da kesik koni herhalde değil mi? Bunu yapmış mıydık? Yapmadık diye hatırlıyorum. Evet, yapmadık. Bardaklar. Diyor ki yukarıda Merkez adlı kafe kitap dükkanında bulunan 3 adet kesik koni şeklindeki kahve bardaklarının taban ve taban yarıçapları verilmiştir. Tamam. Bu bardaklardan şekil 2'deki bardak şekil 3'teki bardağın 2 katı hacmine sahipmiş. Yani burası 1V iken şöyle yapalım. Bu 1V, bu 2V'ymiş. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. Sahip ve bu hacimlerin toplamı şekil, bu da 3V o zaman. Doğru muyum? Okumam biraz şeydir ama dikkat. Buna göre bardaklar konuya tamamlansa idi. Şekil 1'deki tamamlanan kısmın hacminin şekil 2'deki ve şekil 3'teki tamamlanan kısımların hacimleri toplamına oranı kaç olurdu diyor. Tamam kardeşler, bakın şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tamamlıyorum bunu. Şöyle.
Çizebildim. Kusura bakmayın. Şöyle bir şey oluyor. Benzerlik oranı kaç? 1 bölü 4. 1 bölü 4'ün neyini aldım? Kübünü aldım. Ne yaptı? 1 bölü 64 mu oldu? Şimdi bu 60, o zaman şu 1V iken bu 63V. O zaman bunu 63 yaptım ya bak. İzleyin. Kaçla çarptım? 21 ile. O zaman bu 42V oluyor. Ne güzel oldu. Bu da 21V oldu. Yani hepsini 21 ile ne yaptım? Genişlettim. O zaman bu 1V. Anlaşıldı mı? Peki bunu tamamlıyorum kardeşler. Hop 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 devam ediyorum. Peki 1 bölü 3. 1 bölü 3'ün kübünü aldım. Ne yaptı kardeşim? 1 bölü 9 mu oldu? Hı? 1 bölü 9 sa ben buna 1T'ye kübü pardon 27 özür. 1 T'ye doğru muyum? 1 bölü 3 evet kübü. 1 T'ye 26T demeyecek miyim? Peki 26T kime eşit? 42V'ye eşit. O bir dursun bir kenarda. Sonra devam ediyorum. Bunu uzatıyorum. Bu kolay olmuş Allah'tan. Değil mi? 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin kübünü aldım. Ne yaptı? 1 bölü 8 oldu. Peki kardeşim bu 1S'ye 7S değil miydi? 7S 21V'ye denk geliyorsa şansıma o iyi. S zaten 3V'ye denk gelir. Doğru mu? Tamam, bunu V cinsinden buldum. Şu T'yi de V cinsinden bulursam soru zaten kendiliğinden bitecek. Peki yanlış yapmadım değil mi arkadaşlarım? 2V'ydi, tamam. Peki 42V 26 ise arkadaşlar 13'e bölünüyor ikisi de değil mi? Evet. 3V 2T ise T buradan 3V bölü 2 yapar. 3V bölü 2 ile 3V'yi toplarsam ne yapar kardeşler? 9V bölü 2 yapar. O zaman diyor ki amcam şurada. V'yi sen 9 ne hatası yaptım? Şekil 2 ve şekil 3'teki tamamlanan kısımların hacimleri toplamına oranı kaç olurdu diyor. Doğru yaptım ya. Doğru değil mi ya? 9V bölü 2. 2 bölü 9. Arkadaşlar bir yanlışım var mı? Bir kontrol eder misiniz?
Hocam 42V eşittir 26T dedikten sonra denklemi galiba yanlış yaptık. 13'lü bir şey gelmesi lazımdı oradan. 21 bölü 13 geliyordu galiba.
Aa, gıcık bir şey değil mi? Ben bunu 13'ün 4 katı diye aldım ya. 3 katı diye aldım. Doğru söylüyorsun. Sağ ol kuzum. Yani o zaman şey oluyor değil mi? Şu özür, şunu yanlış, şunu görmeyin. Tamam, bu yanlış. Ne oluyor o zaman kardeşler? T gıcık 21 bölü 13 değil mi?
Evet. T 21 bölü 13 V. Siz buna 3V ekliyorsunuz canlar. 13 kere 3 ne yaptı? 39. 39'a 21 eklersek 60V bölü 13 mü oluyor? Evet. 60V bölü 13. O da ters dönerse 13 bölü 60 olur. Evet. Teşekkür ederiz. 13'ün 3 katı niye düşündük ki? Evet. Doğru. 52 13'ün 4 katı. Böyle bir ilginç hata yaptık. Ama soru güzelmiş. Değil mi? Denk getiremediği için. Zaten denk getirmek de çok zor böyle bir soruda yani. Gerçekten ilginç, hoş. Tamam. Anladık. Evet, geçiyorum. Bunları yaptık. Yaptık. Mesela bu yandan gitme sorusu mu? A ve B arasındaki uzaklık nedir diyor. Bu şey mi? Şurası 120. Burası 120 miymiş? Olacak şekilde. Tamam, şunu çekiyorum. İkizkenar yok. O kolay. Tamam. Evet. Başka. Ha, şu yüzey, şu tür sorulardan bunu şeyden yaptım ama cisim köşegeninden olduğunu söyledim. Bununla ilgili şeyde föyde kitap şey var arkadaşlar. Oradan bahsedeceğim. Mesela köşeden bir küp çıkarttığımız zaman hiçbir zaman alanı ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Hiçbir zaman. Niye? Çünkü orada 3 tane yüz, 6 yüzlüdür küp. 3 tane yüzü çıkartıyorsunuz. Geri tekrar o kapatmak için o 3 yüzü oraya koyuyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir şekilde sizin alanınız ne yapmıyor? Değişmiyor. Tamam. Evet. Burada şu küre var. Küreye bakalım. Bakın balık. Şimdi yukarıda verilen O merkezli şekildeki küre, şekildeki fanusu yüzen balıklarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kırmızı renkli balık kırmızı boyalı O merkezli çembersel bölgede. Bu arada küre sorularında arkadaşlar çemberde uzunluk aklınıza gelsin. Hani bir düzlemle kesildiği zaman bir kiriş oluşuyor ortada kürede. O kirişte hani o çemberde uzunluk ilgili hatırladığımız özellikler vardı ya, bu kenarına yarıçapı uzatıyorduk falan. Hep onları kullanacaksınız. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Diyor ki yukarıdaki verilen O merkezi kesik küre şekildeki fanusu yüzen balıklarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kırmızı renkli balık kırmızı boyalı O merkezi çembersel bölgede yüzmekte. Ve bir tam turun uzunluğu 10 pi, yarıçapı 5 yani. Hatırlıyor musunuz? Bu 5. Tamam. Peki yeşil renkli balık yeşil boyalı çembersel bölgede yüzmekte ve bir tam turun uzunluğu 6 pi. O zaman bu 3. Hemen 3, 4, 5 belli oldu. O kirişin kenarını uzattım. Burada 5 midir? Demek ki şu ikisinin arasındaki uzaklık 4'tür. Tamam. Boyalı bölgelerin yüzeye paralel çapları birbirine paraleldir. Tamam, onu da söylemiş. Buna göre bu iki çembersel bölgenin merkezleri arasındaki uzaklık nedir? Bitti. Evet.
Anlaştık? Oraya bölmeler yapabilirdi. Belki bir, değil mi? İşte şey için, yavrular için şuraya bir yer ayırdım. Şuraya işte çapa ya da tam ortadaki şekle paralel şu üst kısmını çizmezdi. Yarım küre derdi. Yavrular için şuraya yer ayırdım. O zaman bu iki yer arasındaki uzaklık nedir gibi atıyorum. Uyduruyorum işte. Öyle şeyler sorabilirler. Tamam. Bu sağından solundan bakma soruları sizin tam sorularınız. Burada alanla ilgili bir tüyo verebilirim ben size. Mesela bu tür soruların pratik yolu şudur. Kaç tane alan soruyor ya size. Kaç tane yüz görüyorsanız onu 2 ile ne yaparsınız? Çarparsınız sevgili arkadaşlar. Yaptığınız olay odur. Görünen yüz neyi verir? Bütün alanı ne yapar arkadaşlar? Verir. Bak sayıyorum. İzleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Alanı 42'dir bunun. Tamam. Bunu direkt söyleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Üstten sağdan görünüşleri zaten sizin yapacağınızı düşünüyorum. Ah, geldik kum saatine. Bakalım ne diyor kum saatinde? Şekildeki konisel kum saati üst kısmı tam dolu iken üstteki kumun tamamı aşağıya 8 saatte boşalıyormuş. Tamam kardeşler. Şurası 8 zaten. Doğru muyum? Hacimi hemen söyleyebilirsiniz bana. Pi r kare değil mi? Bilmiyorum yarıçapı çünkü. 8 bölü 3. Yani şu bir saatteki şeyin senin hacmin. Doğru muyum? O şekilde aklında tut. Buna göre özdeş koni şekildeki yapılarda üstü tam dolu, altı tam boşken 7 saatte kumun alttan yüksekliği ne olur diyor. İşte biraz önceki soru olduğu için 7V'ye V oluyor diyor işte yani. 7V'ye B'de ne zaman oluyordu arkadaşlar? H H tam orta olduğu zaman oluyordu. 8 ise bu direkt 4'tür. V 7V ne kadar işime yaradı. Görüyor musunuz? Yaşasın Thales. Değil mi? Orta taban. Evet. Bunlara da bakmıştık diye hatırlıyorum. Evet. Bu bak şu dediğim soru bak. Kalan cismin alanı değişmez ki. Eğer küpse tabii bu. Evet, küp. Buradan bir küp çıkarıyorsanız alanı değişmez. Neydi alan bunların alanı pratik olarak? İkişer ikişer çarpımlarının iki katı. 10 çarpı 6, 10 çarpı 8, 6 çarpı 8'in iki katı size alanı ne yapacak arkadaşlar? Verecek. Evet, soru geldi. Ne diyor? Hocam 42 13'e bölünmüyor. Ha, tamam. Küp olmasa da değişmez ki. Cancığım. Dikdörtgenler prizmasıysa, değil mi? Evet, doğru. Çünkü karşılıklı yüzeyleri birbirine ne olur? Eşit olur. Sağ ol kardeşim benim. Tamam.
Evet. Okey. Burada var mı merak ettiğiniz bir soru? Nasıl bir soruymuş arkadaşlar? İlginç bir soruya benziyor. Bir bakalım. Şu, değil mi? Buna bakmadık merdiven basamaklarını. Hiç baktığımızı hatırlamıyorum. Ne diyor? Şeklindeki 5 kutu şekil 1'deki gibi 15'er derece döndürülüyor. Ha, tamam. 15-15 döndürülüyor. Döndürüldüğünde bu elde ediliyor. Buna göre kırmızı çizgiyle gösterilen şekil nedir diyor. O zaman nasıl? Şöyle bir şey var. Değil mi? Uzunluk. Şurası kaç? 40 kök 3. Ben şöyle bir 15 kaç tane 15? 1, 2, 3, 4. O dönüyor mu? O da dönüyor değil mi arkadaşlar? Diyebilir miyiz onu? İhtimalle dönmüyordur da 60'a denk gelsin diye. Nasıl olur o? Tam yorum yapalım. 1, 2, 3, 4. Değil mi? Şöyle aşağı inersek. Şöyle bir yüzeye inme yapıyorum ona. Tamam mı arkadaşlar? Şu yüksekliği biliyorum şurayı. Tamam mı? Evet. Ne diyor arkadaşımızın biri bir şey dedi. Bak. Pardon, ne diyor? Küp olmasa da değişmez. 4 kere dönüyor. 4 kere dönüyor. Doğru. Hemen şehre geri dönüyorum. Arkadaşım, pardon. Şu. 4 kere dönüyor. 4 kere mi? 1. Evet, 4 kere dönüyor. Tamam. O zaman ne olur? 60 derece olur arkadaşlar. Tamam. Peki tamam. Ne diyor? A ve B arasındaki şey ne olur diyor. Peki şöyle bir yatayda bir yol düşünün. Burası 60 derece. Burası da 40 kök 3. O zaman şöyle ki şu yüksekliğimiz bizim şu uzaklığımız 40 kök 3 oluyor.